Herkese selam iki bin yirmi bir Y K S adayları. Bu videoda sınava iki ay kala bakın şöyle bir yapılacak listesi hazırladım. Bunun önü ve arkası aslında dolu. Çok az şey yapacakmışız gibi düşünmeyin. Aslında yapacağımız çok şey var. Kısıtlı zamanımız var ve bu kısıtlı zamanda iki aylık sürede yapılacak listesini sizlere sunmak istiyorum. iki ay kadar kısıtlı bir zamanımız var. Bu kısıtlı zamanda ne yapmamız gerekiyor, ne yapmamamız gerekiyor? Bunları çok iyi planlamamız gerekmekte. Niçin? Eğer biz bu konuda noksan kalırsak zaten kısıtlı olan zamanımız verimsiz hale dönüşecek ve zaman kaybımız çok fazla olacak. Ben sizler için bir ihtiyaç listesi hazırladım. Bu ihtiyaç listesindeki ihtiyaçlar ve kendi ihtiyacınız doğrultusunda ortaya bir emek koymanızı, ortaya doğru bir mücadele koymanızı istemekteyim. Videoyu çok uzatmadan iki bin yirmi bir Y K S adayları için nasıl bir ihtiyaç listesi hazırladığımı tek tek sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi bir Y K S adayları için hazırladığımız bu ihtiyaç listesinin birinci sırasında konularınızı arkadaşlar bir an önce bitirmeniz gerektiğini zaten hepiniz biliyorsunuz. Ben ortaya bir tarih koymak istedim. on beş Mayıs'a kadar benim naçizane tavsiyem konularınızı bitirin artık. Kalan bir aylık ya da kırk beş günlük süre zarfı içerisinde eksik konularınızın tekrarlarına yönelik ya da eksik konularınızı kapatmaya yönelik ve bazı unutulmuş olan konuları hatırlamaya yönelik bir çalışma da yapacağız. Bunun dışında bazı farklı çalışmalar da yapmamız gerekiyor. Bu bağlamda arkadaşlar konularınızı on beş Mayıs'a kadar, on beş yirmi Mayıs'a kadar belki de en geç bence bitirmeniz gerekmekte ki kalan süreyi gerçekten daha etkin kullanabilelim. Kalan sürede netlerimizi artırmaya yönelik daha somut eylemlerde bulunalım. İhtiyaç listemizin ikinci sırasında arkadaşlar biraz felsefi bir bakış açısıyla olaya girmek istiyorum. İnsanın unutmaya mahkum bir varlık olduğunu hepimiz biliyoruz. Unutkanlık arkadaşlar hepimizde var. İnsan bazı şeyleri evet unutur, iyi ki de unutur. Bazı şeyleri de unutmak istemez. Fakat unutmak istememesine karşın yine unutabilir. Çünkü biz unutmaya muhtaç varlıklarız. Çünkü insanız. Fakat Y K S'de hazırlanırken ya da çok önemli verileri, diyelim ki bir cep telefonu şifresi, bunu unutmak istemeyiz ve sürekli pratik yaparız. Sürekli pratik yaptığımız için de yeni koyduğumuz şifreleri bile kolayca hatırlayabiliriz. Fakat çok kolay olmasına karşın ve sürekli şifreleri girmemize karşı bazen unutkanlığımız artabiliyor. Bazen unutkanlığımız gerçekleşebiliyor. Ben mesela bir gün hiç unutmuyorum. Yıllarca kullandığım şifreyi bir sabah uyandığımda hatırlayamadım arkadaşlar. Ve üç kere yanlış girdiğim için de benden P U K kodu istemişti telefonum. Ve gerçekten insanın nasıl bir varlık olduğuna dair orada bir kez daha kendimle, bir kez daha insanın doğasıyla, tabiatıyla karşılaştım. Şimdi evet, biz Y K S sürecini unutmak istemiyoruz. Unutmak istemediğimiz için de tekrar yapmamız gerekiyor. Birinci ihtiyacımız arkadaşlar konuyu bitirmekti. İkinci ihtiyacımız unutmamak. Unutmamak için de bir takım çalışmalar yapmamız gerekmekte. Fakat bu çalışmalar, yani tekrar dediğimiz çalışmaları doğru belirlememiz lazım. Hangi konuda ne kadar unutkanlığımız var, hangi konuda ne kadar eksiğimiz var, hangi konuda eksiğimiz yok. Bunları belirlememiz lazım. Eğer sen bütün konulara, bütün derslerin bütün konularına Aynı zamanı ayırırsan tekrarlar için bu bizim adımıza ciddi anlamda zaman kaybı olabilir. Lütfen ihtiyaçlar hiyerarşimizin ikinci sırasında bulunan unutmama challenge'ını çok sağlam bir şekilde ortaya dökmemiz lazım. Bununla alakalı arkadaşlar isterseniz size bir video daha gelebilir pek yakın zamanda. Bununla alakalı isteğiniz varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Çünkü bu tekrar olayını gerçekten çoğu öğrenci bilmiyor. Denemelerdeki eksiklerine göre hocam ben tekrarlarımı yapıyorum diyor. Fakat diyelim ki sayısal öğrencisi ve dört tane T Y T denemesi ya da dört tane A Y T denemesi çözdü. dört tane optik ya da dört tane hareket konusu çıktı diyelim. O dört tanesini, iki tanesini, üç tanesini yaptı diye ya da dördünü yaptı diye belki de kolaydı ya da gerçekten o anda hatırladı ama bir hafta iki hafta sonra o konuyla alakalı eksikleri belirmeye başlayacak. Bunu neye göre belirleyeceğiz? Aslında problem bu. Bize denemeler belli bir yere kadar ışık verse de tam anlamıyla ışığın kökenini vermiyor arkadaşlar. Hatta bana kalırsa ışık bile vermiyor da ışıktan belki kıvılcım sunuyor. Biz o kıvılcımdan bir ateş yakmaya çalışıyoruz. Yani eksiklerimizi tespitte bulunmaya çalışıyoruz. Tamam, Türkçe ve matematik için bu bir yere kadar gider ama fen ve sosyal için arkadaşlar gitmez. Özellikle sayısal öğrencileri net artıramama nedenlerinden bir tanesi bu. Eksiklerini denemelerdeki netlere göre hareket edip ona göre bir çalışma ortaya koyması. Tekrar etmediğimiz sürece arkadaşlar unutmamamız için hiçbir neden yok. Hatta tekrar etmemize rağmen bazı şeyleri hatırlamayabiliriz. Az evvel söylediğim gibi yıllarca aynı şifreyi kullanmama rağmen bir sabah uyandığımda gerçekten o şifreyi unutmuştum, hatırlamıyordum ve yanlış girmiştim ve yıllarca pratik yapmama rağmen, yıllarca girmeme rağmen. İhtiyaç listemizi dallandırıp budaklandırmadan ikinci maddesinin özetle tekrarlarımızın yapılması gerektiğini biliniz ve bu tekrarlarla alakalı tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın unutmayın diye tekrar ediyorum. Bana yorumlar kısmına yazın. Bununla alakalı bir öğrenci nasıl tekrarlarını yapar ve hangi doğrultuda eksik tespit ederiz ve ona göre doğru bir çalışma ortaya koyarız. Bununla alakalı bir video çekebiliriz. Üçüncü maddemiz arkadaşlar ağırlığınızın artık yüzde seksenini bana kalırsa A Y T'ye vermeniz yönünde. T Y T zaten arkadaşlar dokuz ve onuncu sınıf konularıydı. dokuzda onda gördünüz, on birde tekrar ettiniz, on ikide hala belki çalışıyorsunuz ama bunu Türkçe ve matematik olarak sabitlerseniz, yani yüzde seksen A Y T, yüzde yirmi T Y T yaparsanız o yüzde yirmi T Y T'yi de gidip T Y T fen değil bana kalırsa gidip T Y T Türkçe matematik olabilir. yüzde yirminin yüzde on beşi matematik, eğer matematik netlerin daha düşükse yüzde beş Türkçe ya da Türkçedeki netlerin yüksekse onu korumaya yönelik bir çalışma ortaya koyabiliriz. Fakat matematikte netlerimiz eksikse onu güçlendirmeye çalışabiliriz. Ama hocam ben fende çalışmak istiyorum diyorsanız haftada arkadaşlar maksimum birer tane fen konusu alın derim. Yani totalde fenden yüz tane soruyu geçmeyin derim. Ama A Y T geldiğimizde yüzde seksen enerjinizi A Y T vermeniz lazım. Rüyalarınızda, yattığınızda, kalktığınızda, oturduğunuzda hep çoğunlukla arkadaşlar A Y T'yi mesele edinmeniz gerekmekte. Hala T Y T'nin bataklığına saplanan öğrenciler var. Bakınız bu gerçekten tehlikeli.
Benim kendi öğrencilerimden de bazen olabiliyor. Ben ısrarla vurguluyorum. Ben Ekim Kasım gibi arkadaşlar bir öğrencinin zaten aklına giriyorum. T Y T'yi belli bir noktada azaltmaya başlayıp A Y T ağırlıklı çalışmaya yönlendiriyorum. Tabii ki de bu öğrencilerin çok ciddi böyle T Y T'de sorunun yoksa, çok ciddi sorunu varsa ne? Orada da yine farklı stratejilerimizi deniyoruz. Az önce söylediğim gibi Türkçe matematik ağırlıklı çalışma gibi. Bunu arkadaşlar saat üzerinden, gün üzerinden hesaplayacak olursak ortalama on saat günde ders çalışıyorsan iki iki buçuk saat belki T Y T olabilir ama geri kalan yedi yedi buçuk saati A Y T olmak zorunda arkadaşlar. A Y T'nin getirisi yüksek. Bunu unutmayın. A Y T en büyük kazançlı yatırım. A Y T'yi biz yastık altına koymamız lazım arkadaşlar. T Y T bizi bir yere kadar götürebilir ama hedefimize ulaştıracak olan şey unutmayın ki A Y T. Ve arkadaşlar ihtiyaç listemizin dördüncü sırasında bulunan deneme stratejileri. Deneme stratejilerinizi artık oturtun arkadaşlar. Hala hocam ben işte bir denemede Türkçeden başlıyorum, bir denemede fenden başlıyorum, bir denemede sosyalden başlıyorum diyen böyle karmaşık karmaşık şeylerden bahseden öğrenciler var. Ben bunu kesinlikle önermiyorum size. Artık T Y T, artık A Y T'ye karşı bir stratejiniz olsun. Özellikle T Y T diyorum çünkü T Y T'de yüz yirmi soru var ve yüz otuz beş dakika. Stratejiniz olmadan ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Karşımda bir deneme var. Bu denemeye benim hükmedebilmem için bazı zihinsel beceriye, bazı zihinsel kabullere sahip olmam lazım. Yani denemeye hükmedebilmek için benim denemeden önce topumu, tüfeğimi, silahımı, sapanımı, her şeyimi almam lazım. Eğer deneme sınavında ya benim neredeydi işte topum, tüfeğim dersen orada işte mağlup oluyoruz. Sen daha hangi silahını kullanacağını bilmiyorsan, savaşa nereden başlayacağını bilmiyorsan, sen daha denemeye nasıl başlayacağına dair karar veremediysen, ne zaman nereye geçeceğine dair belli bir planın, hedefin yoksa, sınav anında ya benim sapanım işte mızrağım nerede dersen burada biz hatalı oluyoruz. Niye biliyor musunuz? Bu sefer arkadaşlar deneme öğrenciyi yönlendirmeye başlıyor. Denemeye karşı biz itaatkar olmaya başlıyoruz. Denemeye karşı biz mağlup oluyoruz ve denemeden çıktığımız zaman istediğimiz sonucu alamıyoruz. Artık deneme stratejilerinizi oturtmamız lazım. Sınava kalan iki aylık sürede ya da bu videoyu ne zaman izleyeceksen bir ay, on beş gün, on gün, bir gün, iki gün neyse deneme stratejilerinizi bu videodan sonra arkadaşlar netleştirin. Bazı öğrenciler sınav anında yeni hamleler deniyor. Bakınız arkadaşlar, birçok öğrenci mezuna kalıyor sırf bu yüzden, biliyor musunuz? dört beş ay boyunca bir stratejisi oluyor öğrencinin, sınava bir giriyor, farklı bir şey deneyeyim diyor. O anda tahrik oluyor, kendini riske atıyor ve başarısız oluyor arkadaşlar. Artık deneme stratejilerinizi bence oturtmanız gerekmekte. İhtiyaç listemizin beşinci sırasında yer alan şey arkadaşlar, günlük olarak performansımızı artırmaya yönelik. Diyelim ki günde altı saat çalışıyorsun. Bu altı saatlik çalışmayı sekiz saate taşımamız gerekmekte. Eğer kendimizi zorlayabilirsek, sekiz saate çıkabilirsek sekiz saate çıkman lazım. Eğer günde sekiz saat çalışıyorsan dokuz dokuz buçuk saate çıkman lazım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? iki aylık kalan süre zarfı içerisinde zaman yönetimini sağlayabilmek için en önemli şey bulunan mevcut koşulları en iyi noktaya taşıyabilmek. Bir de lütfen şunu unutmayın. Son anda yapılan hamleler, son anda öğrenmeye çalışılan konuların öğrenme hızı da biraz daha iyi oluyor. Tabii ki de niteliği burada değişebilir ama hızlı oluyor. Neden biz mesela iki aylık konuyu sınav gecesi çalıştığımız zaman belki tamam unutuyoruz sınavdan sonra ama en azından öğrenebiliyoruz. Diğer türlü ne oluyor? Belki bir haftada o konu bize zor geliyor. Yani zaman daraldıkça Bizim zihinsel olarak algımız da aslında genişlemekte. Çünkü korkuyoruz. Çünkü yetiştirememe korkusuyla birlikte mücadele ediyoruz. Size bu beş ihtiyaç listesini sunuyorum. Sizin ihtiyacınız bu beş madde içerisinde hangileri varsa lütfen alın ve ona göre bir çalışma ortaya koyun. iki bin yirmi bir Y K S adayları dört beş ay sonra artık sen üniversiteli olacaksın. iki ay sonra sınava gireceksin. bir iki ayda sınavın açıklanma süreci, tercihtir, tercihin açıklanma süreci dersek dört beş aylık bir süremiz var. Şu an bu videoyu Nisan ayında çekiyorum. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos'un on beşinde artık senin nereye gideceğin büyük ölçüde belli olacak. Çok az zamanımız kaldı. Bu ihtiyaç listesindeki ihtiyaçları gerçekten sen de ortaya dök ve bu bağlamda bir çalışma ortaya koy, olur mu? Kendine dikkat et. Sorularınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.